Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı içinde kaç dert, kaçıncı rüya ve kaçıncı saften. Sen kaç, ben ölüyorum kasten. Senin de canına bir canavar dokunur. Çok güzelsin ama çalamam kokunu. Aşk bir okul, sal yardan notunu. Öyle safsın ki çalamam kokunu. Seviyorum ateşten küle, günden güne ve güzden güle. Her gün her gece üzsem bile, aşk içe vuruyor, gerek yok dile. Sevda yolunda dar ağacımı, olan olsun yitirme inancını. Olan olsun yitirmem inancımı, ki zaten fani bir kiracıyız.